Selam canlar. Zülfikar neyi temsil eder? Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Zülfikar geçiyor mu geçmiyor mu? Hemen bakalım. Zülfikar doğruluğun, adaletin ve hakkın simgesidir. Bir ucu zahiri, bir ucu batinidir. Bir ucu doğruluğu, diğer ucu adaleti. Büyük ucu kafirlerle savaşı, küçük ucu nefsimizle savaş. Bir ucu ilmi, diğer ucu imanı temsil eder. Peki Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu geçmiyor mu? Öncelikle Zülfikar'ın nizamına ve ölçülerine bakalım. Zülfikar'ın kığını 99 şifreden, kavzası 102 şifreden, kılıcın çeliği ise 111 şifreden oluşur. Ve bunlar Allah'ın zati sıfatlarıdır. Kur'an-ı Kerim'den olup cennetten indiğini nasıl anlıyoruz? Hadid suresi 25. ayet. Azametimin hakkı için biz peygamberlerimizi açık mucizelerle gönderdik ve beraberlerinde kitap ve nizam indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler. Bir de hem çetin ve sert hem de insanlar için birçok menfaati olan demiri indirdik. O yüzden deriz la feta illa alila, seyfa illa zülfikar.